T, C, Y. Abi ben öldüm. Lan X, X basmadım ki. iki yüz doksan altı mı gitti? Çüş. Yendik de abi, o benim çok fena şeyim gitti ya. Selamünaleyküm millet. Bugün Streamer Life oyununa devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hiçbir şey yapmadım bu sefer, sadece böyle A F K bırak. Bir de kripto şeyi bayağı bir yükseldi. yüzde kırk yükseldi arkadaşlar. Videoda şey yapayım dedim, parayı alayım dedim. Yani video dışında neden yapayım dedim. Uyumak yok arkadaşlar bu sefer. Baksana beş bin altı yüz olmuş ya. Bir dakika, bu niye iki yüz doksan dört oldu? Aa, şey oldu herhalde ya. Şu hacker vardı ya, bizim hacker. Gerizekalı hacker. Büyük ihtimalle o geldi. Hackledi bizi. Ben de görmedim. Neyse şuradan bir canlı yayınımızı açalım. Yayını başlat. Kamera açık mı? Açık, tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Vallahi ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ya şu kamerada keşke biz de gözüksek güzel olurdu ya. Şimdi dört yüz dolarımız var. O dört yüz doları şimdilik şey yapmayalım. Bir bankada belki paramız gelmiştir. O parayı alalım. Gelmiş mi? Gelmiş. bin iki yüz hatta bin üç yüz dolar gelmiş. Güzel. Palyaço gibi davran. bin yedi yüz dolarımız var. Oradan da bir güzel para aldım mı? Tamam, güzel paramız olacak. Şimdi biz neler alalım? Hatta ilk başta bir evlere bakalım. Yani evlerin fiyatları ne kadar? Abi ben bu evi ne yapayım? Şu eve baksana, çok kötü bu ev ya. Bu evden çık. Bu ev nasıl? Abi on iki bin lira ama çok güzel ya. Baksana şuna. Konuyu değiştir kardeşim. Hatta on üç bin lira. Başka neler var? Şu ev ne kadar? on yedi bin. Aslında var ya, hiç yapmayacaksın, direkt bu on yedi binlik ev alacaksın ha. Yani direkt en güzel evden. Ya bizim şeyimiz, e, faturalarımız çok fazla para geliyor ya. Ben daha o kadar para almıyorum. Fatura çok fena geliyor, şuna bak. altı yüz lira, üç yüz lira. Ne yapacağım bilmiyorum ben de ya. Ne yapıyorsunuz gençler? Şu bir chatle bir sohbet edelim ya. Abi keşke chat'i çok yavaşlandırabilsek ya. Bak bak bak. Toksik seviyesine bak bak. Lan moderatörler ne yapıyorsunuz? Herkesi banlıyorsunuz. Nerede mi yaşıyorum kanka, ben söyleyemem. Kusura bakma, şimdilik söyleyemem. Bu ee, bir kasa açalım. Bir kasa açalım. Bence kasa güzel olur. Ya şeyimiz de fazla, bir ellilik açalım ya. Kardeşim enerjik olsun. Hadi enerjik birazcık eğlendir şu chat'i. Hadi bir güzel bir şey gelsin be. Ya bu ne abicim ya. Hadi bir tane daha açalım ya paramız varken. Kaybettik ama olsun. Abi yine aynı şey geldi. Çık çık. Ya bir Zamazor'a girelim. Zamazor'da güzel şeyler var mı bir ona bakalım. Abi şu sandalyeler çok güzel değil mi ya? Yeşil çok güzelmiş bak ama iki bin yüz elli lira nedir ya?
O bayağı bir sandalye varmış lan. Şunlara bak. Bir böyle hani klavye falan yavaştan alsak mı diye düşünüyorum ama. Aa çok acıktık lan. Bir dakika. Canımız yüzde on üç. Bu arada hani ben şey demiştim ya hani pil mi aldık yanlışlıkla falan diye. Abi o pil değilmiş. Alınca öyle oluyormuş. Ben yeni gördüm onu. Neyse artık iki yüz lira gitti. Yapacak bir şey yok. Bir temizlenelim. Klavyelere de bakıyorum da klavyeler de çok pahalı lan. Vallahi ha. İnsan ne alacağını şaşırıyor lan. Abi bunları şimdi biz şey yapalım mı ya? Şu envanterimizi alıp satalım. Bak ben bunun şeyini baktım bulamadım. Yoktu çünkü. Yani hani su sebili koyulsa koyacağım da. Hani suyumuzu falan koysak ne güzel olur aslında ama. İşte koyulmuyor abi, yapacak bir şey yok. İnşallah bunları satabiliyoruzdur da. Güzel para gelir ya. Yani en fazla ne kadar gelir? Bir iki yüz dolar mı ne gelir? O iki yüz dolarla da şey alırız. Aa bunlardan alırız. Bakayım pil yazayım lan. Pil yazıyorsa alalım. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Kaç dolar bu? on dolar mı? Ne yaptın be? Hepsini on dolardan mı? Yazıktır ya. Abi elli dolar bile yapamadık. Pazarlık yapalım. Bir kere de şu... Aha geldi yalan sonunda. beş dolar mı fark ya? Ver ya, ver ver. Seninle mi uğraşacağım ya? Cebimde hiç param yok. Ha hepsini karta atmıştım değil mi ben? Şuradan da bir açalım, belki güzel bir şey gelir. Abi hep bok geliyor ya. Neyse şunları alalım da. Bunları da satalım. Al bacım al al. Pazarlık yapma, onayla ya. Arabalarda baktım. Arabalar da çok pahalı abi. on altı bin dolar falan ya. Biz nasıl bu kadar para kasacağız abi? Yardım edin bana ya. Şu Bitcoin almaya gidelim mi lan? Ne kadar ediyordu? Aynen iki tane daha Bitcoin alalım. Ben video dışında Bitcoin aldım. Aa arabamız yok. Oğlum araba ha buraya koymuşuz. Bakalım geldik. Yine şimdi kredi kartından mı alıyordu, cüzdandan mı? Verebiliyor mu? Cüzdanda yeterli para yok. Abi ya var şu bankadan dur bakayım lan. Buradan yapabiliyor muyduk acaba? Şu bankaya giriyoruz. Tüm parayı banka hesabına gönder. Buradan şeye gönderebiliyoruz mu? Dur bakayım. Belki hesaptan alabiliyoruzdur lan. Yok alınmıyor. İnşallah oradan alınıyordur da gönderiliyordur da cüzdana. Abi biraz az ye ya. Tamam lan, ilaca ihtiyacım var, anladık. İyi. <gasps> Kaç dolar? İki tane alamıyoruz. Neyse bu kadar çekelim de bir tane alalım ya. Yapacak bir şey yok. Abi ya var ya hep buraya az parayla geliyorum. Çıldıracağım ya. İnşallah şu Bitcoin değeri de azalmaz da satarım bir iki bin dolar da ondan karım olur ya. Ver abicim ver ver. Biz gidelim. Kendine iyi bak. Bir tane de hayvan alsak mı lan? Ama ya hayvan şimdi yemeğini şey yap. Uğraştıracak bizi ya. Ha benzinimiz de bitiyor. Yakınlarda benzin istasyonu var mı? Aa buradan böyle dümdüz karşıya gideceğiz, tamam. Ha yolun o tarafında. Abi ne yapıyorsun abi? Aha lan.
Oğlum. Oğlum ne yaptırdın lan sen bana? Allah Allah. Hepsi mi manyaktır bunların, anlamadım ki ya. Aa, burada da mı zamazoru var lan? Aa, benzin istasyonuna geldik. Şuradan kapatalım da. İnşallah alabiliyoruzdur. Şimdi o bankaya falan gitmek. Hayır. Sana ne ilaç sevdalıymışsın be. Selamünaleyküm. Full abicim. Cüzdanında yeterli para yok. Çıldıracağım. Ne kadarlık atabiliyoruz? Tamam, fullledik de herhalde. Bakayım. Full herhalde lan. Full değilmiş. Olsun ya, boşver. Eve gidelim de. Hop. Hadi bakalım. Ezdik ama olsun. La dur. Tamam. La dur dur. Hah. Oh be, sonunda. Evim evim güzel evim. Ne yapayım la? Geri zekalı. İlacım ya abi yeter ama artık ha. Aa, ne oldu lan buna? Hayda, bozduk lan bunu. Ha, iyi bozmamışız. E biz peki bunu nasıl döndüreceğiz? Ha tamam. Ya Rabbi ya. Bunu da hallettik, tamamdır. Şimdi şu satalım da şunları. beş bin beş yüz seksen dokuz. O dört yüz olmuş, mükemmel. iki bin iki yüz otuz beş lira. Öf, tamam. İnşallah şimdi yatınca şey olmaz. Bakalım yattık ne kadar olacak. Bayağı düşecek bence var ya. Bakalım ne kadar oldu. Ya dedim ben size düşecek diye. İyi ki satmışız var ya. Şimdi neler alalım? Monitör alalım mı lan? Ama ilk başta bir şuna bakalım. Miner'a. Bunu tamam. Toplam güç on beş. Bunu hala anlamadım. Dakikada mı on beş üretiyorlar? Ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Dakikada zaten on beş üretiyorlar. Oho. Yine fatura geldi tabi. Ne kadar geldi bu sefer? Neyse ödeyelim bunu artık. Yapacak bir şey yok. Bir de canlı yayını başlatalım. Arkada dursun. Para lazım çünkü bize. Ee, nerede lan bu ekran? T V'yi boşver. Ha buradaymış lan, görememişim. beş yüz lira diyor. altmış hertz. Abi şunu alacağım gibi gözüküyor ama bir dakika bakalım. Şöyle şeyli var mı? Hani şöyle oluyor ya. Böyle etrafımız falan sağ sol dönünce. Aa bu. Bu bu sekiz yüz lira. Bunu vereceğiz. Aynen kardeşim, dıt dırıt. Lan toksiklik seviyesi bayağı bir arttı. Bir dakika, moderatörler bitti herhalde. Hemen moderatör sipariş verelim. Abi niye bu kadar arttı? Oğlum ne oluyor? Hah tamam, sipariş verdik. Abi ben bunu bildirimle kapatmadım mı ya? Oku şunları hemen. Ya kardeşim şey yapmayın be. Bu arada dört yüz tane abonemiz var ha. Yani güzel. yüz otuz dolarımız mis gibi. Şimdi ne yapıyorduk biz en son? Yatabiliyoruz mu lan? Yatamıyoruzdur ama. Bir şey oynayalım. Hani geçenki bölümde oyun almıştık ya. Onu oynayalım. Abi toksik seviyesi bir anda şey oldu, arttı var ya, korktum ya. Buradan Steam'e girelim. Hangisiydi? Bunu oynayacaktık değil mi? Aynen.
Bu nedir lan? Abi sizin kafanız bu nedir ya? Oo, oku oku. Oğlum ne yavaş açılan bir oyunmuş lan bu da. Miner'ı kapat. Ya abi belki video dışında birkaç tane daha alırım da on tane falan yaparım ya. Abi daha oyuna girmeden hemen şey yapıyorsunuz ya. N N L N L W N N L W. Tamam. Bir anda var ya gitti aklımdan bak. Burada ismi yazıyor. Lucas yazıyor. Oo. Gel lan. Gel. Oğlum bu nedir lan? Ha. Bunun filmi vardı lan. Ama dur, kapatamıyoruz mu ya? Oğlum öldüremedik mi bunu? E, öldürdüğümüz halde gözüküyor. Allah. Gel lan. Gel. Hadi. Hadi. Uf, uçuyorum be. Ama biraz kasıyor. on beş F P S'imiz var ya. B kontrolleri değiştir. F tekme. Saldırı. Kamerayı döndür. Zıpla. Shift depar. E hani? Dur bakalım. F tekme atma. Yine herkes tekme atalım mı? Gelin lan. Gel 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 gel. Uf uf. Hadi. Gel. Bir oradan bir buradan. Allah öleceğiz. Bizim canımız az. Oğlum nereye girdi bu? Gel aslan parçası. Ha öldürmüşüz lan bunu, tamam. Oyunun sesi biraz fazla ama. Ya yayını niye kapatıyorsun ya? Yayında oynayacağım. Goblin değil mi la bunlar? Aa öldüm. Kaybetmek için ödeme. Bir dakika dur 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 dur. Bin dolarımız gitmedi değil mi? Oyunun sesi böyleymiş lan. Abi bu kadar para ödemeyeceğiz değil mi? Bin dolar ödeyeceksek ben bir daha bu oyuna girmem. Oo, en baştan şey yapıyor la bu. Bunu al. Hadi bak o soldaki bizim yanımızmış, tamam mı? Onu unutmayalım. Gelin aslan parçaları. Hadi. Neredesiniz? Aha lan takılı kaldık burada. Aa, aa, gel lan. Gel. Gel. Bir sana da koy tekmeyi. Sana da hadi gel. Oğlum. Koy tekmeyi. Vur bir kere daha. Tamam. Bu oyunları güzel yapamamışlar. Hep C S G O üzerine yapmış herhalde ya. Hop. Gel bakalım. Aha oyunu kapattık. Yok ya bu oyunu da beğenmedim. C S G O en iyisi. Vur. Vur bir kere daha. Aha öldük. Çık abi. Çık ya. Oğlum çıkamıyoruz mu oyundan? Neyse şu bağışları aldım. Abi bu oyunu beğenmedim. Bir C S G O turnuva maçına gireriz de bir şey yapalım. Gmail gelmiş, ona bakalım. E hani yok. Üstte şey vardı ama. Bilgisayarı kapatalım. Öyle aa dur dur yemek yiyelim. Gün geçmeden önce. İnşallah şeyimiz gitmez lan. İyi gitmedi. Güzel güzel. Yatalım. Aa hani lan uyuyamıyoruz.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Bakalım geldi mi? Geldi. Öf. Ekrana bak be. Eskisini artık atalım mı? Ha, ikinci ekran yapabiliyorsak yapalım. Dur şunu at. Atmaya da kıyamam ama. Sen al. At seni. Seninle uğraşamam. Öf lan ne oldu? Aç bakalım. Nasıl gözükecek? Bunu ikinci ekran yapabiliyorsak yapalım bak ha. Yapamıyoruz. Bu çöp. Ha, ikinci bilgisayar yapmak istersen Onur. Yani orasını bilemem. Al kullan istiyorsun. Öf, ekranda büyüyormuş lan. Güzel oldu ha. Bakayım. Buradan böyle. Buradan da oyunumuzu açarız. Ama dur, bundan değil, şey yapalım. Neydi onun adı? Bir birincilik şey vardı ya hani, ben bir derece yaptım arkadaşlar. Bir derecelik şey varsa yani bir maç atalım. Kazanan alsın. bin dolar ödül. Abi çok para ha. Ama hadi katılalım lan. Fazla paramız gitti ama kazanırız belki. Yayında başlatalım o sırada da. Abi bayağı büyükmüş ha. Keşke önceden geçseymişiz. Ben niye kapattıysam C S G O'yu ya. Sanki oradan giriyoruz ha. Bu arada harbi güzelmiş ya. Tamamdır, katılalım. Üf bak, bunu düzgün oynamamız gerekiyor. Tamam mı? Yoksa kaybedersek çok kötü şeyler olur. Şu, böyle oynayalım. Bu yayını başlatalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir turnuvaya girdik. Bunu daha büyütebiliyoruz mu? Büyütebiliyorsak büyütelim. Büyütemiyoruz. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Bakayım büyüyor mu? Tüh be, büyümüyor. Harbi abi, bu arada büyüsü çok güzel olur. Bunda çok fazla ses çıkartamam arkadaşlar. Çünkü adamlar Allah çok iyi oynuyor. Ha, öncekiler bot gibi yani, o derece düşünün. Ve bunun turnuvayı oynamak için güzel bir şey gerekiyor. Oğlum bunlar parayı nereden bulmuş ya? Allah, kendi adamımızı öldürecektik. Şuradaki bizim adam mıydı lan? Biz de yeşildik değil mi? Yeşiliz aynen. Mavi. Abi bak görüyor musun ya? Ama biz yendik, sıkıntı yok. Çok saçma ya. Alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Neyse şimdilik bunda duralım bir dakika. Bunu boş ver. Buna gir. Oku şunları. Tamam. Hadi. Hadi aslanlarım. Şu kameranın yerini de artık düzeltebiliyorsak düzeltelim. Üste koyabiliyoruzdur belki. Adam var mı? Yok. Şuraya bakalım. Gelin lan. Hadi aslan parçası. Dur dur, şurada adam vardır. Allah bak. Öl ya nasıl öyle biliyorum ya? Abi zaten adam gözükmüyor. Hangisi benim takım hangisi değil bilmiyorum. Bundan çık az bir dakika şunu. Ya büyütemiyormuşuz. Ben de bir anda büyütüyoruz diye sevindim lan. Abi ne olur biz alalım ya. Çok para verdim. Oh be, bunu da biz kazandık. Şunu al. Kalkan da al. Heh tamam. Alırsak bunu tamamdır. Mis gibi olacak. Hadi dostlarım. Hadi başarırsınız. bin iki yüz lira para alacağım. Daha doğrusu altı yüz lira mı alacağım ama. Şuradan var.
Vurdum, tamam. Ya gözükmüyor adamlar, gözükmüyor. Saklan hemen şurada. Ya adamlar anlıyor ki geldiğimi. Bak şurada var. Ha bunu da vurdum. Aynen kanka ya, sen ölürken yine atış etmeye devam et. Şurada adam var. Aa bunu da öldürdüm. Bir tane adam ne kaldı? Sen burada mısın? Değil. Nerede lan bu adam? Hey ya zaten burada kalıyorlar ya da A'da kalıyorlar ya. Oğlum adam var zannettim. Değil. Aa burada iki kişi ölmüş. Bizim adam mı la o? Kim bizim adam? Kanka burada değiller ki. Aa şurada adam. Allah'ım ne olur ben öldüreyim, yoksa diğer adam da öldüremez. ikiye biriz çünkü. Allah oha ama ya. Abi gördünüz mü ne oldu? Böyle çıktım an bam. Hadi be adam aldı. iki bin yedi yüz al bunu. Ne olur Onur hadi bak. altı yüz lira para verdik. Paramız gitmesin ne olur. Şurada adam var. Yokmuş. Neyse abi buradan gidelim ya. Zula'da abi yaptığım için alışkanlık olmuş. Kanka çık ben geçeyim istiyorsan. Al oha ama ya. Abi siz salak mısınız? Ya sen neden yayını kapatıyorsun? Aferin lan koçum. bir K S. Ya yapma be. Ne olur lan? Aferin lan. Ya geri zekalısın ya. Arkana niye bakmıyorsun? Abi bize kaldı bu maç. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. O niye satın alamadım ben? Abi silah satın alamadım. Buradan gideceğim ya. Buradan gitmeyi özledim. Bir dakika şöyle durmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Şurada kesin adam var. Ya bomba falan olsa. La geri zekalı sen bana niye sıkıyorsun? Öldürdüm. Arkalamasınlar beni. Adam var la şurada. Geber de artık. Vay ben öldürdüm. Oğlum ama sol... Abi hayır ya. Hemen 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 hemen. T T C T C Y. Hadi T C Y. T C Y. Abi ben öldüm. Lan X X basmadım ki. iki yüz doksan altı mı gitti? Çüş.
Victory.
Yendik de abi o. Benim çok fena şeyim gitti ya. Bir dakika bir dakika. Fena halde Bitcoin'im gitti. Eee şimdi ne oldu? iki yüz doksan altı Bitcoin nasıl gidebiliyor ya? Ha, bayağı Bitcoin gitti ya. Ya C'ye neden basmadın ki? altı yüz lira aldık ama yani oradan altı yüz lira da falan kaybettik ha. Ne kadar paramız oldu? dört bin lira paramız oldu. O ev ne kadardı? Ya eş, ev alalım değil mi? Ben birazcık daha para biriktireyim. Ev alalım. Ben video dışında ne kadar yaparım? Bir beş bin falan yaparım herhalde. Bu arada fena acıktık. Hemen şey alalım.
Abi şunlara bak. Ne kadar şeyimiz var acaba? Uf, bu ne be? Abi biz buradan parayı resmen bitirdik yani. Baksana bin liramız gitti faturalara. Ya ben bu ışıkları boşuna mı aldım lan? Abicim güzel bir dolap alacağım bir dahakine var ya. Yani güzel bir şey yapalım ya. Bu arada güzel gözüktü var ya. Bunu bunu ne kadar satabiliyoruz acaba? Bakalım mı? Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun, iyi misin? Bunu bizden ne kadar alırsın? kırk iki dolar mı? Pazarlık yap abi. He? Onaylamıyorum. Ver bunu. Bana lazım olur lan bu. İşine bak hadi, bay bay. Ben video dışında şu canımı da fullerim. Her şeyi de yaparım. Çünkü bin liram daha gitmesin. Bir güzel tuvaletimizi de yapalım. Mis. Abi iki kere işiyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi lan? İki kere de duş al. Saçmalık ya. Neyse, gördüğünüz gibi güzel güzel şeyler yaptık ya. Bak kaç tane? dört, beş, altı. Yok lan. Ha aynen altı tane şeyimiz var. Miner'ımız var. Bir de yeni ekran aldık. Kasayı da yenileriz. Mis. Mikrofonu falan da yenileriz. Klavye mouse zaten yenilenmesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Beğendiyseniz alt taraftan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.